Hoş geldiniz. İkinci sezon beşinci bölüm dizi eleştirisiyle karşınızdayım. Evet, bu bölümde geçen hafta çıkan Fox T V'deki yeni dizi eleştireceğim. Evet, Şahane Hayatım. Başrolünde biliyorsunuz Onur Tuna gibi birçok başarılı oyuncu bulunmaktadır. Evet. Dizinin diğer dizilerden farklı bir hikayesi var. Evet. Bu hikayede fakirlikten zenginliğe uzanan yolu göreceğiz. Yer yer gerilim göreceğiz. Aksiyon çok olmadığı, dramın daha çok ön planda olduğunu söyleyebiliriz burada. Evet. Bize saçma yana da olsa çok, olsa da çok değil. Rating açışı olarak iyi bir açılış yaptı dizi. Daha da yükseleceğini düşünüyorum ben. Dizide giderek heyecan ve aksiyon artacağını düşünüyorum. Güzel bir dizi. İzleyin bence. Başarılı oyunculuklar, çok saçma sahnelere, kısımlara yer verilmiş, hikayesine iyi odaklanmış. İlk bölüm izledim ben. Size spoiler vermek istemem. Ama hani sıra dışı şeyler oldu ilk bölümde. Onu söyleyebilirim sizlere. Evet. Geç geldi beşinci bölüm. Kusura bakmayın. Bu ay birkaç bölüm daha gelir muhakkak sizlere. Sizler için. Bu ay birkaç bölümden, gelecek bölümlerden bir tane Selahattin Eyyubi'yi alma ihtimali var. Onun dışında yeni dizilerden belki bir derdim var. Onunla ilgili bir eleştiri gelebilir. Ben sadece izlediğim dizileri sizler için eleştiriyorum. Sizlerden ricam destek olmanız. Bu ay içinde, bu ayda bin abone ulaşmam gerekiyor ve çok izlemeniz gerekiyor videomu. Para kazanma özelliğini açıp devam etmem için. Çok geç olursa bırakma ihtimalim olabilir. Ondan dolayı kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın, videolarıma like atmayı, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde.